Selamünaleyküm kıymetli hocalarım. D H B T mülakatında siyer dersinden nerelerden soru gelebilir? Bu videomuzda inşallah bunlara değinmiş olacağım. Arkadaşlar siyer uzun bir ders. Dolayısıyla e, bazı yerleri sayfa olarak hızlı hızlı geçeceğim. Önemli yerlere değinmiş olacağım. Zihnimde buraya mutlaka çalışın diyeceğim dört beş tane yer var. Bunları madde madde, madde söylemiş olacağım. Diğer kısımlara da ikinci planda bakmış olursunuz inşallah ama bu madde madde sayacağım yerleri özellikle ve özellikle çok sağlam bir şekilde arkadaşlar yapınız. Haydi başlayalım. İslam öncesi dönemden arkadaşlar soru gelmez. Fil vakası anlatmanız istenebilir. Mekke Müslümanlar açısından neden önemli? Şu kısım gelebilir. Medine'nin Medine olmadan önceki ismi Yesrib bir ihtimal gelebilir. Sorular daha çok Medine döneminden gelebilir arkadaşlar. Savaşlar öne çıkar. Efendimizin ailesi hakkında pek soru gelmez. Efendimizin Ficar Savaşı'na katılmış olması arkadaşlar gelebilir. Hilful Fudul gelebilir. Anlatmanız istenebilir. Bunun hakkında ne söylersiniz gibi bir soru. Kureyşlilerin yeni dine karşı çıkmasının nedenleri arkadaşlar gelebilir. Boykotun sebepleri gelebilir. Müslümanların Medine'ye hicreti, yani neden Medine seçildi? Bu kısım gelebilir. O da bizim e, şu tablomuzda bulunuyor. Siz Diyanet'in İlmihal kitabından da bunları bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, Medine dönemine giriş yaptık. Medine Sözleşmesi. Evet, mutlaka bakın diyeceğim birinci konu. Medine Sözleşmesi arkadaşlar istenebilir. Bu bir.
Bedir Savaşı önceki seriyelerden Batn-ı Nahle'nin arkadaşlar fonksiyonu istenebilir. Yani komutan kimdi vesaire bunlarla alakalı değil de söyleyeceğiniz en önemli cümle haram aylarda yapılan bir savaştı ve konu hakkında ayet indi. Hangi ayetti, ayet hangi suredeydi? Bunun hakkında arkadaşlar soru gelmez. Bunu söylemeniz yeterli olacaktır. Evet, ikinci olarak mutlaka bakın diyeceğim hususlar. Bedir Savaşı'nın nedenleri ve sonuçları, Uhud Savaşı'nın nedenleri ve sonuçları, Hendek Savaşı'nın nedenleri ve sonuçları. Bu da ikinci maddede. Arkadaşlar Bedir ve bu savaşlar e, ortaokul döneminde de anlatıldığı için sizlerden çok sağlam bir şekilde anlatılması istenebilir. Zaten bildiğiniz yerler, biraz daha detaylı bakıp anlatım olarak çalışmanız yeterli olacaktır. Evet. Şimdi Uhud Savaşı, Hendek Savaşı dedik. O yüzden bunların arasındaki savaşlara çok değinmeyeceğiz. Evet. Üçüncü kısım. Hudeybiye Antlaşması. Arkadaşlar daha önceden bunlar soruldu. Ee, önem arz ediyor. Siyer'den gelebilirse dediğim gibi bunlardan gelme ihtimali yüksektir. Hudeybiye Antlaşması'nı e, maddelerini iyi bir şekilde çalışmak lazım. Dördüncüsü Rıdvan Biatı. Buradan soru gelebilir. Hudeybiye Antlaşması'nın maddeleri bizim buradaki tablomuzda. Bizim kitaptan çalışacak olan arkadaşlar da bakabilirler. Sonuçları da burada. Evet. E, beşincisi Hayber'in fethi. Buradan da arkadaşlar soru gelebilir. Bunlara da mutlaka bakmak gerekir. Bunun dışındaki e, savaş da Mute Savaşı. Bu da altı olsun. Bu da daha önceden soruldu. Mute Savaşı nasıl başladı? Ne oldu? E, yani bir galibiyet mi söz konusu? Efendimiz nasıl değerlendirdi? Arkadaşlar çalışırken bunlara mutlaka bakınız. Bunların dışında söyleyeceğim yerler ikinci planda kalmış oluyor. Mekke'nin fethi gelebilir. Huneyn Savaşı. Yani ben komisyonda olsam mesela şöyle bir soru sorabilirim. Ayeti okurum. Hocam sence bu ayet hangi savaş hakkında inmiş olabilir? Yani Huneyn Savaşı hakkında e, gelebilirse böyle bir soru gelir. Çünkü çok uzun bir konu. Evtas Savaşı ile de bağlantılı gidiyor.
Tebük gazvesi. Buradan nasıl soru gelebilir? Ee, konuyu anlatır. Hocam böyle bir haber geldi. Müslümanlar böyle bir hazırlık yaptı. Ama savaş yoktu. Yani sence bu savaş hangisi olabilir? Yani bu konuda e, biraz daha kolay sorabilirler. Ama dediğim gibi Bedir, Uhud ve Hendek savaşlarından e, pek de acımazlar. İyi bir şekilde anlatmanız istenebilir. Mute Savaşı ve Hayber'in fethi anlatım olarak e, Bedir, Uhud ve Hendek'e kıyasla mesela onlar yüzde yüz anlatım istenirse Mute ve Hayber yüzde yetmiş beş oranında bir anlatım e, gücü sergilemeniz istenebilir. Hazreti Ebubekir'in hac emirliği. Yani Efendimiz kimi görevlendirmiştir diye bir soru gelebilir. Hazreti Ayşe'ye atılan iftirada baş münafık Abdullah bin Übey. Arkadaşlar biz kitabımızda Abdullah bin Übey hakkında e, özellikle bir e, konu başlığı açtık. Yani çünkü birçok olayda da e, etkisi var. Bu sebepten dolayı onlara da bakmış olsanız yeterli olur. Veda hutbesinde vurgulanan ana konular. Arkadaşlar veda hutbesi önemli. Hele ki şu anki dünyada e, insan hakları beyannamesiyle eşdeğer gidiyor. Efendimiz zaten bunları yıllar önce belirtti. Bir din görevlisinin bunları anlatabilmesi gerekiyor. Evet, Medine döneminde böyle tarih tarih vermiştik. Arkadaşlar bu kadar yeterlidir. Ee, bahsetmiş olduğum yerleri mesela bizim kitabımız elinizde varsa zaten video ile beraber eşdeğer gidersiniz. Eğer ki yoksa İlmihal birinci cilt e, evinizde mutlaka vardır. Yoksa da mutlaka satın alın arkadaşlar. E, bu söylemiş olduğum yerleri not aldıktan sonra o kitaptan içindekiler kısmından rahat bir şekilde bulup onlara çalışabilirsiniz. Rabbim faydalı eylesin. İlmihal, inanç esasları ve siyerden nerelerden soru gelebilir e, video serimiz tamamlanmış oldu. E, diğer konulardan çok da soru gelmez. Mezheplerdir, e, kelam, içerik olarak deliller vesaire bunlar arkadaşlar gelmez. İnşallah e, çok da zorlayıcı değil. En iyi bildiğiniz yerden sorular gelir. Rabbim muvaffak eylesin. Allah'a emanet olun.